Üzülme Derya. Polisler en kısa zamanda Barış'ı bulacaklarını söylediler.
Ya polisler Barış'ı bulana kadar adamlar oğluma bir zarar verirse Tolga?
Merak etme, her şey yoluna girecek.
Heriflerin yüzlerini falan görmediniz mi çocuklar?
Vallahi ben tam olarak göremedim. Ben de. Yüzlerini tam olarak seçemedim zaten. Üçü de siyah gözlük takıyordu. Ne üçü ya? En az yedi sekiz kişi varlardı. Ben ondan yardım edemedim zaten.
Ne? yedi sekiz kişiymiş Tolga.
Ne yedi sekiz ya? Mert abartıyor işte. Sadece üç kişiydiler. Biz Mert'le Alara'nın sesini duyduk ama gelene kadar adamlar gitmişti.
Nereye evladım?
Şey, e, ben biraz hava alacağım.
Sizler benim en güvendiğim cinlerdiniz. Bir çocuğu bile koruyamadınız. Beni hayal kırıklığına uğrattınız.
Hı? Yanlış zamanda geldim galiba.
Kes Cino kes. Şu anda Barış'ın yanında olmalıydın. Bir küçük çocuğa sahip çıkamadınız. Onu kaçırmalarına nasıl mani olamadınız anlayamıyorum.
Özür dileriz büyük cin.
Özür özür anlamıyorum. Ancak Barış'ı kurtarırsanız sizi affedebilirim.
Onu nasıl bulacağız büyük cin?
Sıfırcı konağı satın almak için Barış'ı kaçırdı. Onu Oklityanus zindanında tutuyorlar.
Ne? Oklidyanus zindanları mı? Ama orası çok tehlikeli değil mi büyük cin?
Aması maması yok. Gidip o çocuğu oradan kurtaracaksınız.
Bir türlü anlamıyorum ya. Barış'ı kim niye kaçırmak istesin ki?
Neden olacak? Sizden fidye isteyeceklerdir.
Mümkün değil ki. Kim kaçırdıysa bizim zengin olmadığımızı biliyordur.
Kolunu bacağını kırıp dilendirecekler. Ne şomazlısın Mert. Ee, bir dakika bir dakika. Artık Barış olmadığına göre benle çıkarsın değil mi Alara? Mert ne diyorsun ya sen?
Yani bu durumda da bunu söylüyorsun ya.
Hadi çocuklar artık geç oldu. Aileleriniz de sizi merak eder. Ben sizi eve bırakayım.
Dur abi dur, ben bırakırım. Hadi gel.
Sağ ol abiciğim.
İyi akşamlar.
Geçmiş olsun ya.
Sağ ol Tatyana'cığım.
Geçmiş olsun ya kanka.
Siz hiç merak etmeyin büyük cin. Biz Küçük Efendi Barış'ı o hainlerin elinden kurtaracağız. Buna şüpheniz olmasın değil mi arkadaşlar?
Evet, evet.
Bu sizin için de iyi olur Cino. Eğer Barış'ı kurtarmadan dönerseniz gözüme gözükmeyin.
Oraya nasıl gideceğiz büyük cin?
Sizi zindana giden sütunlu yola göndereceğim. Oradan zindana kadar yürürsünüz. Yalnız yol çok tehlikelidir. Dikkatli olun.
Bu yaptıklarınızı çok pahalı ödeyeceksiniz İrfan abi.
İrfan abi mi? Bu çocuk neler saçmalıyor Ajan Smith?
Bilmiyorum Ajan Smith. Korkudan saçmalıyor herhalde.
Adam kaçırmanın... Hey! Hey! Size söylüyorum. Adam kaçırmanın çok ciddi bir suç olduğunu siz de biliyorsunuzdur umarım.
Sen kendini adamdan mı sayıyorsun Tosba? Bence bu çocuğu salalım gitsin Ajan Smith. Baksana çok korktu fukara.
Ajan Smith, bir ara hatırlat da şunun kulaklarını kesip ketçaba bulayıp kendisine yedireyim.
Siz elinizi ketçaba bulamayın Ajan Smith. Müsaade edin, hemen gırtlağını sıkayım.
Çok güzel. Kutlarım sizi Ajan Smith. Harika bir iş çıkardınız.
Görevimiz efendim.
Şuradan gitmemiz daha güvenliymiş. Yanlış hissetmişim, buyurun. <laughs> Oh be, ben de dev gibi bir canavar zannettim. <laughs> Baksana şuna. <laughs> Gel, gel, gel.
Çok büyüdü bu.
Olamaz. Olamaz. Ayperi, Ayperi, sen demin buna mı sevimli diyordun?
Kaçalım.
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 Kaçalım. Kaçalım. Arkadaşlar, bu, bu, bu canavar da nereden çıktı? Bana bırakın, ben hallederim. Çok kuvvetli bu canavar.
Tamam Cino.
Bana bırak.
Dikkatli ol. Gülperi.
Sen şimdi görürsün iğrenç yaratık.
Dikkatli ol Ayperi. Şimdi bittin sen koca oğlan.
Evet, hemen babasını arayıp konağa istediğimizi söyleyelim. Haydi hemen.
<laughs> Nefis. Bakalım babası oğlunun elimizde olduğunu öğrenince ne yapacak?
Avucunuzu yalarsınız siz. Babam sizin gibi çapulculardan korkmaz.
Ee, çok konuştun ufaklık. Geveze çocuklardan hiç hoşlanmam.
Ne oldu ufaklık?